O kadar güzel yani sezon ki hangi birini tanıtacağım inanın ben bile şaşırıyorum. Yani mesela şu gerçekten harika bir şey. Trench coat gibi yapmış üstünü. Altındaki pantolon efsane. Yani bunu bir topuklu ayakkabıyla gece bile çok rahatlıkla giyin çık. Zahmetsizce hem kolay. Mesela şu takım çok iyi duruyor. Kumaş materyali çok güzel. Ee, kayı ağacının liflerinden yapılmış bir kumaştır. Bu hem hafif hem şık. O dökümü de çok güzel kumaştaki. Ben size e, yine şu grupta hem eşortman hem pantolon havasında. Bu da çok güzel bir takım. Bunu da bir görün istiyorum. Kadife de yine bu sezon çok gündemde ama seneye daha çok göreceksiniz kadifeyi. Bunu da bir giyinmek istedim. Gerçekten çok güzel çalışmış bunda. Bakar mısınız şunun şıklığına? Çok iyi değil mi? Pantolonu da göstereceğim. Pantolonu da çok iyi bunun. Şöyle. Petrol rengi. Bunu hem e, spor yapabilirsiniz, eşofman gibi de kullanabilirsiniz bunu. Hem bunu normal günlük dışarı çıkarken giyin çık yani. Çok gerçekten çok cool bir şey. Çok güzel. Kumaş çok güzel. Tarzı çok güzel. Farklı ürünleri gerçekten beşinci kat, İ G S beşinci katta bu farklı ürünleri görebilirler. Hani piyasadan farklı görmek istiyorum derseniz e, İ G S Uğurlar beşinci kata bekliyoruz.